Hande Erçel arkadaşlarıyla tatilde. Oyuncu Hande Erçel, başrolü sevgilisi Kerem Bürsin ile paylaştığı 'Sen Çal Kapımı' dizisinin final yapmasının ardından kız arkadaşlarıyla birlikte tatile çıktı. Bodrum'da eğlenen Erçel'in keyifli hali objektiflere yansıdı. Rol aldığı 'Sen Çal Kapımı' adlı dizisinin final yapmasının ardından kız arkadaşlarıyla Bodrum Türkbükü Loft Evleri'nin plajında görüntülenen ünlü oyuncu Hande Erçel, sezonun yorgunluğunu attı. Arkadaşlarıyla şezlong'da sohbet eden oyuncu, grup içerisindeki çocukları da ihmal etmedi. Deniz kenarında çocuklara eşlik edip taş sektiren Erçel'in keyifli anları objektiflere böyle yansıdı. 27 yaşındaki güzel oyuncu Hande Erçel, düzgün fiziği ve tercih ettiği bikinisiyle görenlerin beğenisini topladı. Erçel'in arkadaşlarıyla yaptığı tatile, sonrasında sevgilisi Kerem Bürsin'in de dahil olacağı öğrenildi. Bürsin'in iş görüşmeleri için İstanbul'da kaldığı edinilen bilgiler arasında. Öte yandan geçtiğimiz günlerde toplantı çıkışı görüntülenen Hande Erçel, aşk yaşadığı Kerem Bürsin ile birlikte rol alması için sinema filmi teklifi geldiği sorularına yanıt vermişti. Oyuncu, "Ben de sizlerden öğreniyorum arkadaşlar, böyle bir teklif gelmedi. Tabii ki gelirse seve seve oynarız," diye konuşmuştu. Sosyal medyada Türkiye'nin en kaslı erkekleri sıralamasında zirveyi zorlayan Kerem Bürsin'in bu kadar konuşulmasına yanıt vermeyen Erçel, "Bu soruya ne diyebilirim ki," diyerek kahkaha atmıştı.